İyi akşamlar arkadaşlar. Bir eğitim çalışmasında daha birlikteyiz. Onur Yatırım Teknolojiyi analizini yapacağız. Eğitim çalışması olarak. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Onur Yatırım halka arz buradan başlıyor. 98 tepeyi yaptıktan sonra bir düşüş ve 112.8 yeni zirvesine kadar çıkış yapıyor. <clears throat> Bu bölgede oyalanarak 98'lere kadar gelip geri gidiyor ve bundan sonra düşüşü başlatıyor. Düşen tepeler olarak düşüşüne devam ediyor. Düşen dipler ve hisse burada kalıyor. Şimdi burada bir mor alanım var benim. Bu mor alanımda 77, 75 ile 79.55 arasında. Tolere edilebilir fiyat aralığı 79.90. Dünkü yani cuma günkü son kapanışta trendine ve 79 74.90'a iğne atarak güzel bir alıcıyla birlikte yeşil mum bırakarak mor alanın üst bölgesinin üzerinde bir kapanış yaptı. Şimdi bu kanalın kırılması ile burada fiyatlama devam eder. 81.40'ın üzerine yerleşir ise artık hissede yukarı yönlü bir sert hareketleri bekleriz. Altyapısı buna uygun. Öncelikle bu mor alan geçildikten sonra seri bir hareket başlar. Bu seri hareketle birlikte biz yeşil bayrağı görürüz. Buranın kırılımı ile ATE son görmüş olduğu zirve testi yapılır. Buraya geldiğinde de tekniksel açıdan verilere bakarak hissenin devamı mı yoksa satış mı yapmamız gerektiğini bakarız. Normalde bu formasyonun hedefi 142.2. Ama buraya gelebilmesi için öncelikle bunları sindirmesi gerekir. Yatırımcısına hayırlı olsun. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bir eğitim çalışmasıdır. Hisse hakkında bilgiler verdim. Tekniksel açıdan bilgiler verdim. Güçlü bir destek noktasında bir alım yapılabilecekse buralar alım için uygun fiyatlar demektir tekniksel açıdan.
Bu uygun fiyatı olmasının sebebi buradaki kanalın dışına atmaya yakınlığı ve ana desteğin olduğu bölgede olduğundan kaynaklanıyor. O bölgelerde fiyat. Hep o bölgelerden alıcılar geliyor çünkü. Zaten mor alanın kırılmasıyla yükseliş trendinin başladığı yer. Dikkat edin, buradaki mor alanın kırılmasıyla gidiyor, geliyor. Buradaki mor alan kırılınca da bir türlü toparlayamıyor. Burada denedi, geri bastılar. Ama beklentim güzel. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, tamamen bir eğitim çalışmasıdır. Bakalım haftaya bizi ne bekliyor? Savunma sanayisi hissesidir bu arada. Şu anki savaş korkusu belki bunlara pozitif olarak yansır. Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere, iyi akşamlar arkadaşlar.